Dünkü gittiğimiz misafirlikte o çok güzel bir kızdı. Adı da Elif. Ama anneme sakın bir şey çaktırmayayım. Yoksa <clears throat> öldüm ben. Neyse. Onun numarası ne? Kesinlikle annemden izin alıp onun yanına gitmeliyim. Anne!
Ah Efekan, bıktık senden, bıktık. Ne istiyorsun salak çocuk?
Anne, dünkü gittiğimiz misafirliğe tekrar gidelim mi? Ya da onlar bize gelsinler.
Biz hayır. Git, git orada kızını öpüyorsun.
Anne lütfen. Anne yok ya. Erkek çocuklarıyla oynuyorum. Gideceğim oradan parka.
Bisiklet mi?
Evet.
Lan ben şimdi...
Onlarda bisiklet vardı. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur.
Tamam. Oğlum ben sana bisiklet alırım.
Anne ne olur.
Onlara bisikleti mi seviyorsun?
Evet anne ne olur.
Al, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Bir daha.
Anne vurma.
Gel hatta yastıkla sana vurayım.
Yeter, yeter, yeter.
Akıllı olacak mısın he?
Anne ama ne olur gidelim oraya.
Hatta montunu...
Ne olur oraya gidelim.
Neyse babanı arayalım. Neyse gidelim.
Aferin bir aptal kadın. Ya, ilk bir işe yaradı.
Lan. O zaman seni götürmüyor. Aptal anne dediğin için seni götürmüyor.
O kadar anlaşılıyor muydu ya?
Ne?
Anne tamam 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 anne anne anne.
Tamam gel şimdi seni, o kız şimdi evde değil okulda.
Anne.
Gel seni şimdi okula götürelim.
Şu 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 şu.
İyi hadi çantanı hazır bakalım.
Şu şu şu. Tokyo'ya açıyorum.
Dur.
Tokyo'ya açıyorum. Tokyo'ya açıyorum.
Az önce ağlıyordun.
Tokyo'ya. Anne ne diyeyim? Okula gitmek istiyorum. Okula gitmek istiyorum. Okula gitmek istiyorum.
Geç çantayı. Neyse ben çantamı hazırlayayım. Güzel şeyin yanına gidiyorum.
Az önce ağlıyordun, şimdi de mutlu oldun.
Anne ne olmuş ya?
Ama ben de senin yanına kalacağım. Eğer Hadi lan hadi.
Tamam.
Hazır mısın?
Anne bekle, hazırlanıyorum.
İyi hadi gel bakalım. Hocan da orada. Bak orada kızı öpersen ağzın burnunu kırarım, hatta babana <laughs> söylerim. Tamam mı?
Anne ne saçmalıyorsun ya, ben 6 yaşındayım, 5 yaşındayım. Hatta 4 yaşındayım ya, hadi. Ben kaç yaşındayım ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, 20, 1400 yaşındayım ben.
Hadi gel saçmalama lan. Ya 9 yaşındasın. 8 yaşındasın. Dur. Merhaba hocam. Kusura bakma geç kaldığı için. Efekan otur. Efekan otur bak. İlk önce öğretmeninden izin al.
Hocam merhaba, sizi dövebilir miyim?
O senin...
Hocam yapmayın. Hocam yapmayın. Hocam, hocam.
Oğlum ben hoca değilim. Ben annenim anne.
Hocam.
Hocam bunu...
Hocam özür dilerim. Ne olur affedin beni. Hocam affedin beni. Hocam affedin beni. Hocam ayağınıza tapayım.
Evet hocam.
Teşekkürler hocam. Anne ben yerime geçiyorum.
Hocam lütfen bunu affetme. O akşama kadar ona döv. Hadi. Hadi lütfen akşama kadar ona döv, tamam mı? Tamam hanımefendi. Akşama kadar ağzını burnunu kırarım. Bak. Hıs!
Hocam ne oldu ya?
Bak şimdi annen gitti. Şimdi
Benim abim senin abin döver.
oğlum. Arkadaşlarına dövemezsin lan. Kız arkadaşın da zaten burada değil. Elif de burada değil.
Anne geri götür beni anne. Anne Elif yok burada anne. Anne. Anne Elif git.
Lan oğlum.
Anne Elif'i getirin. Elif'i getirin bana. Elif'i getirin.
Elif'e aşıksın değil mi? Hani?
Elif'i getirin. Elif'i istiyorum. Elif.
Tamam Elif'i arıyorum gelsin.
Elif. Elif.
Lan gel lan buraya. Elif
Hocam ben 1400 yaşındayım.
Lan oğlum ne 1004 yaşındasın lan?
17. Hocam 1468 yaşındayım.
Oğlum bana bak. Benim tepemi ağzını attırma. Otur yerine.
Tamam hocam.
Dersi anlatacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi lan ben şimdi seni ağzına sıçacağım.
Anne! Anne! Anne!
Lan ben şimdi seni öldürürüm lan. Akıllı ol lan. Yoksa seni Suriyeli sınıfa atarım. Orada da
Hocam ayıp olmuyor mu amına?
Elif zaten orada.
Elif, hocam gönderin beni. Hocam gönderin beni. Hocam gönderin beni oraya.
Tamam tamam.
Hocam Elif oradaysa gönder beni.
Hayır hayır hayır.
Hocam Elif ol.
Hayır otur yerine. Otur. Bak.
Sıçacağım bu hocaların.
Ne dedi ne dedi? Sıçacak mısın bu ağzını hocadan? Ben de senin ağzını sıçacağım.
Tamam hocam.
Şimdi lan sen akıllı olmayacak mısın he? Aa sana bir tane tır yaptım tır.
Hocam ayıp olmuyor mu osuruğunu?
Oğlum sen orospusun lan. Bana.
Hocam böyle deme. Hakkınız yok.
Benim dövmebilirsin.
Hocam ben 1400 yaşındayım. Bana bir şey yapamazsınız.
<laughs> Nasıl yap?
Ben 1400 yaşındayım. Oo!
Ne oldu Ahmet? Ya Efekan kalk kalk, ben de senin adına diyorum Ahmet. Hadi kalk. Bak Efekan.
Elif'i getirin bana. Elif'i getirin bana. Buna Elif'i getir.
Oğlum. Oğlum seni öldür.
Elif'i getir. Elif'i getir.
Polis ararım lan.
Elif'i getir.
Aram polisi seni almaya gelsinler.
Elif geliyorum aşkım.
<laughs> Lan ne aşkım lan?
Aşkım.
Oğlum bak bir daha Elif'e aşkım dersen ağzın burnunu kırarım. Çünkü akıllı ol lan. Sen daha akıllanmayacaksın mı? He?
Hocam sizin aklınız olmadığı için mi?
Bak şimdi sana bir tane kafa. Sana bir tane kafa.
Ah hocam Elif geldi.
Hocam merhaba, ben Elif. <gasps> Ne olmuş burada?
Aa, Ahmet olsa Efekan da burada. Efekan zaten senin sevgilin. Hatta sana dedi aşkım. Aşkımı getirin bana diyor. Hadi öp öp. Öpün birbirinizi. Afiyet olsun.